Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda beraberiz. Bu videomuzda sizlere arızalı bir bilgisayarın tamirini gerçekleştireceğim. Arkadaşlar, öncelikle bilgisayarı çalıştırıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, cihazımıza görüntü gelmiyor. Arkadaşlar, problemimiz ekran kartında. Ekran kartını değiştireceğim ve problemi gidereceğim. Sizlere de çözümü göstermiş olacağım. Arkadaşlar, ben direkt olarak ekran kartını değiştirdim. Eğer ki bu durumda görüntü gelmediği durumda ekran kartında değiştirdiğim zaman aynı problem devam etseydi RAM'i deneyecektim. Daha sonraki aşamada anakarta bakabiliriz, işlemciye bakabiliriz ama öncelikle bu durumda ekran kartını kontrol etmeniz gerekir. Eğer ki elinizde slota uygun bir ekran kartı varsa ekran kartını deneyin. Daha sonra RAM'i deneyebilirsiniz. Zaten RAM'de düzenli bir ses çıkar açılışta. Dit dit RAM arızasında kesinlikle o hatayı verir arkadaşlar. Böyle RAM arızası verdiği zaman o sesi duyarsınız. Anlarsınız ki RAM'de problem vardır. Bu bilgisayarımızın ekran kartı problemi arkadaşlar. Ben direkt olarak videoyu uzatmak istemiyorum zaten. Ekran kartını değiştirdim. Bilgisayarımız çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Videomuz bu şekilde. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklayabilir. Arkadaşlarınızın izleyebilmesi için paylaşabilir. Ve kanaldaki diğer videolardan haberdar olmak için bu kanala abone olabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim arkadaşlar.